Bir varmış bir yokmuş. Güneşin sabahları gülümseyerek doğduğu, çiçeklerin melodilerle dans ettiği sihirli bir ülkede, bembeyaz tenli, pırıl pırıl gözlü, yumuşacık kalpli bir prenses yaşarmış. Adı Pamuk Prenses'miş. Çünkü hem dış görünüşü hem de içi, tıpkı bembeyaz bir pamuk gibi yumuşak ve temizmiş. Pamuk Prenses, babasıyla birlikte ormanın kenarındaki zarif saraylarında yaşarmış. Babası adaletli, merhametli bir kralmış ama kraliçeleri çok küçükken vefat etmiş. Yıllar sonra kral yeniden evlenmiş. Yeni kraliçe, dışarıdan güzel görünse de içi karanlık duygularla doluymuş. En çok da Pamuk Prenses'in sevgi dolu kalbini kıskanırmış. Bu kraliçenin bir aynası varmış. Bu ayna sıradan bir ayna değil, konuşabilen büyülü bir aynaymış. Kadın her sabah aynaya sorarmış.
Ayna ayna, söyle bana, bu ülkede en güzel kim acaba?
Ayna hep aynı cevabı verirmiş.
Dış güzellik geçici, iç güzellik ebedidir. Kalbi sevgiyle dolu olan Pamuk Prenses, en güzeldir bu ülkede.
Kraliçe bu cevabı her duyduğunda içi öfkeyle dolarmış. Bir gün sabrı tükenmiş ve Pamuk Prenses'ten kurtulmaya karar vermiş. Ama bu karanlık planı duyan sadık bir orman koruyucusu, Pamuk Prenses'i gizlice ormanın derinliklerine götürüp ona.
Kaç güzel kızım, seni koruyamam artık. Ama biliyorum ki bu orman seni koruyacak, demiş.
Pamuk Prenses, ormanın içinde korkmadan yürümüş. Ağaçlar ona yol göstermiş, kelebekler eşlik etmiş. Göl kıyısında, çiçekli bir tepenin ardında minicik bir kulübe görmüş. Merakla yaklaşmış, nazikçe kapıyı tıklatmış. İçeriden hiçbir ses gelmeyince kapıyı yavaşça açmış. Kulübenin içi tertemizmiş ama mobilyalar minicikmiş. Masada 7 tane minik kalp şekilli tabak, 7 minik sandalye varmış. Her bir kalbin üstünde bir kelime yazılıymış. Neşe, şefkat, cesaret, bilgelik, umut, sabır ve merhamet. Bu kulübede 7 cüce değil, 7 minik kalp yaşarmış. Bu minik kalpler aslında çok eski zamanlardan beri ormanın içinde yaşayan sihirli varlıklarmış. Her biri bir duyguyu korur. Ormandaki sevgi dengesini sağlarmış. Pamuk Prenses, gece çökerken kulübeye yerleşmiş ve sabah olduğunda minik kalpler onu karşılamış. Önce şaşırmışlar ama sonra Pamuk Prenses'in iyi niyetini görmüşler. Aralarında bir bağ oluşmuş. Pamuk Prenses, minik kalplerle birlikte yaşamaya başlamış. Onlara yemek yapmış, çiçek toplamış, sevgi dolu hikayeler anlatmış. Günler böyle huzurla geçerken, kraliçe yeniden aynasına sormuş.
Ayna ayna, söyle bana, en güzel kim hala bu dünyada?
Ayna bir kez daha cevaplamış.
En güzel olan, sevgiyle yaşayan Pamuk Prenses'tir. O, ormanda yedi minik kalple birlikte huzur içinde yaşamaktadır.
Kraliçe bunu duyunca çok daha öfkelenmiş. Yüzünü ve sesini değiştirerek kılık değiştirmiş ve sihirli bir kırmızı elmayla ormana gitmiş. Pamuk Prenses'in yalnız olduğu bir günü yakalayarak elmayı ona uzatmış.
Tatlım, bu elma dilek elması. Bir ısırık, kalbinden geçen dileği gerçekleştirir.
Pamuk Prenses nazikçe teşekkür etmiş ve elmayı ısırmış. Fakat bu elma gerçek bir dilek elması değilmiş. Sihirle doluymuş ama içi kötülükle kararmış. Pamuk Prenses bir anda yere yığılmış. Gözlerini kapatmış ama yüzünde bir huzur kalmış. Minik kalpler onu bulduklarında çok üzülmüşler. Ama içlerinden bilgelik demiş ki:
Onu uyandıracak tek şey, gerçek sevgiden doğan bir kalp ışığıdır.
Yedi minik kalp ellerini birleştirip, kalplerinin ışığını Pamuk Prenses'e doğru yönlendirmiş. Umut fısıldamış, neşe gülümsemiş, merhamet gözyaşı dökmüş. Ve o anda sihirli bir ışık yükselmiş. Pamuk Prenses gözlerini açmış. Minik kalpler sevinçle etrafında zıplarken Pamuk Prenses gülümsemiş.
Siz bana sadece kalbin gücünü değil, dostluğu ve sevgiyi de gösterdiniz.
O günden sonra Pamuk Prenses, ormanın koruyucusu olmuş. Minik kalplerle birlikte, yalnız kalan çocuklara yol gösteren yıldızlara dönüşmüşler. Gece olunca, gökyüzünde yedi minik kalp şeklinde yıldız parıldarmış. Her biri bir duyguyu hatırlatırmış. Ve Pamuk Prenses'in yıldızı hep en parlak olanıymış. Şimdi gözlerini kapat, minik kalplerin ışığını hisset. Pamuk Prenses rüyanda sana gülümsesin. İyi uykular, tatlı rüyalar.